Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, TECRİDİ SARİH, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. Kavluhu Teala: "Ellezîne yuhşerûne alâ vucuhihim ilâ cehenneme ila ahiril ayet." Şu yüzleri üstü cehenneme sürüklenecek kimseler, işte onlar yerce en kötü, yolca da çok sapıktırlar. Evet, bunun tefsiri hakkında An Enes İbni Malik radıyallahu anh. Enne raculen kâle, dedi ki bir adam, ya Nebiyallah, ey Allah'ın peygamberi, keyfe yuhşeru, nasıl haşredilir, nasıl diriltilir el kafiru ala vecihi yevmel kıyame, kıyamet günü yüzüstü, baş aşağı nasıl diriltilir? Kâle, buyurdu ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, Eleysellezî emşâhu aler-ricleyni fid-dünya, evet, eleyse değil midir onu emşâhu yürüten, aler-ricleyni fid-dünya, dünyada iki ayak üzerinde yürüten, kadiren, kadir değil midir? Ala en yumşiyehu ala veçhihi yevmel kıyame, kıyamet gününde de yüzüstü yürütmeye kadir değil midir diye cevap verdi. Rum suresinden Elif, La, Mim, Gulibetir Rum. Evet, Rum yenildi, mağlup oldu ila ahir. Bu ayet-i kerimenin devamında bakın mealen şurada dünyanın size en yakın yerinde. Bununla beraber onlar bu mağlubiyetlerinin ardı sıra kesin olarak galebe edeceklerdir. Hem de uzak değil, birkaç yıl içinde muhakkak. Önünde de sonunda da hüküm Allah'ındır. O gün müminler de Allah'ın inayetiyle ferahlanacaklar. O kimi dilerse muzaffer kılar çünkü o azizdir ve rahimdir. Evet, An İbni Mes'ud radıyallahu anh, ondan nakledilmiş. Fakat belagahu, ona ulaşmıştı. Yani ona şöyle bir haber, söz ulaşmıştı. Enne raculen, bir adam, yuhaddisu, konuşuyordu. Fi Kinde, Kinde'de, fekale diyordu, yeci'u duhanun yevmel kıyame. Kıyamet günü bir duhan, yani bir duman gelecek. Ayeti kerimedeki duhan kıyamet günü içindir diyordu. Fe ye'hudu bi esma'il münafikine ve ebsarihim.
Ve münafıkların ve işte münafıkların kulaklarını ve gözlerini kapı verecek, giderecek, yok edecek. Yehudul mümine, mümine ise ne yapacak? Keheyeti zükami. Yani hafif bir nezle gibi gelecek o duman. Ve kâne İbn Mes'ud hîne belagahu, ki bu sözler İbn Mesud'a ulaştığı zaman müttekien, o yaslanmıştı oturduğu yerde. Fe gadibe, öfkelendi. Fecelesi, oturdu. Fekale, dedi ki men alime felyekul ve men lem ya'lem felyekul Allahu alemu. Kim biliyorsa bildiğini söylesin. Kim de bilmiyorsa Allah en iyisini bilir desin. Fe inne minel ilmi en yekule lima la ya'lemu la a'lemu. Evet, kim bir şey bilmiyorsa onu bilmiyorum demesi, bu da ilimdendir. Fe innallâhe kâle li nebiyyihi sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü peygamberine Allahu Teala buyurdu ki kul ma es'elukum aleyhi, de ki ben sizden buna karşılık min ecrin, bir ücret istemiyorum. Ve ma ene minel mütekellifin. Yani ben sizi bu konuda zorlayıcı da değilim. Ve inne Kureyşen, Kureyş ebta'u anil İslam. Müslüman olmakta geciktiler, yavaş davrandılar. Feda'a aleyhimun nebiyyu ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onlara beddua etti. Fekale ve dedi ki Allahümme, Allah'ım e'inni aleyhim, onlara karşı bana yardım et. Bi seb'in ke seb'i Yusuf. Yusuf aleyhisselamın kıssasında geçen 7 kurak sene gibi. Fe ehazetum senetun, ve bir sene onları yakaladı kuraklık. Hatta helekû fiha, ki onda ölmeye başladılar, helak olmaya başladılar. Ve ekelul meytete, ölü eti yediler. Vel izame, kemikleri yediler. Ve yera er-racul, o kıtlıkta bir adam ma beyne semai vel ardı keheyetid duhani. Yani gökle yerin arasını bir duman şeklinde görüyordu. Yani o kıtlığın verdiği hastalıktan. Fecaehu Ebu Sufyan, Ebu Sufyan ona geldi. Fekale, dedi ki ya Muhammed, ci'te te'muruna bi sılatir rahim.
Sen geldin bize sıla-i rahmi emrediyorsun. Ve inne kavmeke, senin kavmin kat heleku, helak oldular. Fed'ullah, Allah'a dua et dedi. Ve devamında da bakın fekara'e şu ayeti okudu. Fertakib gözle yevme ye'tis semâ'u biduhanin mübin ila kavlihi evet aidune oraya kadar. Yani işte gözle o gün gökyüzü apaçık bir duman şeklinde gelir. Efe yukşefu anhum azabul ahireti. Evet, onlardan ahiretin azabı kaldırılacak mı? İzâ câe geldiği zaman. Sümme âdu ilâ kufrihim. Sonra onlar tekrar inkarlarına geri döndüler. Fezâlike kavluhu teâlâ yevme nebtişul batşetel kubra. Onları büyük bir yakalamayla yakaladığımız gün. O da Bedir günüdür. Bakın yevme Bedir ve lizamen yevme Bedir. Yine ayette geçen lizam kelimesi de Bedir'i anlatmaktadır diyor. Evet, Bedir'deki esaretleri, yakalanmaları. Burada Rumların yenilmesi ile ilgili hadiseye işaret etmiş. Bakın miladi 613 yılında 3 sene devam etmiş. O Rumlarla İranların savaşları. Şöyle geçelim aşağıya ve devamına bakalım. Var mı burada? Çok böyle farklı bir şey yok. Secde suresinden bir ayet. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Evet, müminlerin yaptıkları ibadetlere mükafat olarak onlar için Allah hazinesinde gizlenmiş olan gözlerin süruri nimetleri kimse bilmez. Evet, bununla ilgili de şu hadis-i şerifi veriyor. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle kâlallahu azze ve celle. Allahu Teala buyurmuştur ki adettu li ibadiye salihine. Ben salih kullarım için hazırladım. Ma la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi beşer. Yani ne işte bir göz görmüştür o nimetleri, ne de bir kulak duymuştur, ne de bir beşerin kalbine, hatırına gelmiştir. Evet, zuhran yani biriktirme, bu zuhran biriktirmeyi anlatıyor. Yani o nimetler okul için işte bekletilmiştir, biriktirilmiştir. Bel bırak ma utli'tum aleyhi. Yani size işte bildirilenleri bırak. Yani size bildirilenler bu nimetlerle bir değildir. Yani onları onlara benzetmeyin diyor. Çok değişik nimetler hazırladım. Sümme sonra kara'e okudu. Fela ta'lemu nefsun ma uhfiye lehum min kurreti a'yunin cezaen bima kanu ya'melun. Evet, yukarıdaki ayet-i kerimeyi okudu. Hiçbir nefis göz aydınlığı, değil mi? Kendilerine göz aydınlığı olacak o saklanan nimetleri bilmez. Yaptıklarına karşılık olarak onlar ona verilecektir. Evet, burada geçiyoruz Ahzab suresinin bir ayeti kerimesine. Turci men teşâ'u minhunne ve tu'vi ileyke men teşâ'u ila ahiril ayet. Yani mealen kadınlarından dilediğini, nöbetini geriye bırakabilirsin. Dilediğinde yanına alırsın. Geri bıraktığından yanına almak istediğin olursa onu almakta da sana bir günah yoktur. İlâ ahir. Bununla ilgili de an Ayşe radıyallahu anha galet kuntu egaru alellati, ben diyor diğer kadınları kıskanırdım. Egaru ve hebne enfusehunne li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kendilerini Resulullah'a hibe eden, yani mehirsiz nikahlanan o kadınları, peygamberin kadınlarını yani kıskanırdım. Ve ekulu derdim, etehebul mer'etu nefseha. Yani bir kadın kendini nasıl hibe eder? Yani mehirsiz bir şekilde derdim. Felemma enzelallahu azze ve celle ve bunun üzerine bakın bu ayet-i kerime inince turci men teşâ'u minhunne ve tu'bi ileyke men teşâ'u ve men ibtegayte mimmen azelte felâ cunaha aleyke. Evet, dilediğini öne alırsın, dilediğini sonraya bırakırsın. Mimmen azelte, yani onları geriye bıraktığında da sana bir günah yoktur. Burada dedim ki kultuma ura rabbeke illa yusari'u fi hevake. Allah peygamberine müminlerin üzerinde bir hak ve yüksek bir irade vermiştir. Ben Resulullah'a Rabbin kadınlarının değil ancak senin arzunun tahakkukuna müsaraat ediyor. Yani hızla işte cevap veriyor, işte karşılıyor hızlı bir şekilde. Böyle anladım diyor. Burada diyor ki yukarıdaki mevzumuzun ünvanındaki ayetler şimdi bildireceğimiz Tahyir ayetinden sonra nazil oldu. Şöyle ki Resul-i Ekrem'in kadınları dünya zinetleri ve bol bir geçim istemişlerdi. Bir taraftan da birbirlerine karşı besledikleri kadınlık kıskançlığı ile Resul-i Ekrem'e eza etmişlerdi. Bu yüzden huzursuz olan Resul-i Ekrem bir ay kadar kadınlarını bırakmış ve onlardan münzevi bir hayat geçirmişti. Bunun üzerine bu Ahzab suresinin 28 ve 29. ayetleri nazil oldu.
Tahyir ayetleri diye anılan bu ayetlerin meali şöyledir. Ey peygamber, kadınlarına şöyle söyle. Eğer dünya hayatını ve zinetini istiyorsanız, haydi gelin sizi bunlarla donatayım ve o güzellikle sizi bırakayım. Yok eğer Allah'ı ve Resulünü ve ahiret evini istiyorsanız, iyi bilin ki sizden güzellik edenlere Allah pek büyük bir ecir hazırlamıştır. Ayeti nazil oldu. Ve bu ayet inince Allah Resulü Ayşe annemizden başlayarak bütün kadınlarını serbest bıraktı. Hazreti Ayşe ben Allah'ı, Resulünü ve ahiretini isterim dedi. Öbür kadınlar da öyle söylediler. Ve aziz peygamber bundan başka kadınlar sana helal olmaz ve bunları başka zevcelere değiştirmekte olmaz diye ayet-i kerime nazil oldu diyor. Burada Meymune binti Haris, bakın mehirsiz evlenen annelerimizden bir tanesini örnek vermiş. Ve burada kalalım. Okumaya inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.